bir elinde xantası, atıp günün bölgesi. Bülbül'e bak, avaz gelir, noruz gelir, yaz gelir. Semenliliği götürün, bir üstüne koyun ve köş köş güzel bir bu oyun hey. Bir yüktüye yat o suyu adamı, gelin oğuz bayramı. Bir yüktüye de... düzülsün, geçin öğün ya. Govar goz tapela, ide govar, ide baran göznə var. Gərsə hey ev insanı, gəy novit bayrama, nəy mə bayam, bayay. Namrut gəldi yurduma. Yet göründü şad, şad oldu. Gün şad dur ağlar, könüllər abaldı. Qəsənəsi yerində, hədiyyə quşağa, nə xoşbəxtəm, bayam, qozə gəlir yoxlama. Hər ferah çiçəyini aşağı ora çıxıb bu meydana gələcək. Nöyrəcəyə çıxmaq lazım. Əbissin. Ya da ağacdan seçərsən, səhv edirəm qəsdən. Evde elde koyduk semeni. Karşı aldı, ağrıdı, şamlar sarı kırmızı. Şenli bahar bayramı, şenli geldi ey hanım. Nolduz gelin yurduma, her taraf kur çıkacaktı. Asla ceset olsa reyna geldi. Konçalım ağrım gel, konçalım